Sayın Erdoğan her konuşmasında faiz altında milleti inim inim inletiyor.
Benim alanım ekonomi demiyor mu? Ben ekonomistim demedi mi dedi. Ya üç yıl üç ay olmuş, düzelt şu ekonomiyi.
Dere yatağında akarmış. Bu Cin Ali cümlelerini Erdoğan acaba hangi ekonomi kitabında okumuş?
Son günlerde sıkça duyduğumuz ifadeler. Eleştirilerin odağında Cumhurbaşkanı Erdoğan var. O ve hükümet ekonomik krizin asıl sorumlusu olarak gösteriliyor. Sahiden tek suçlu Erdoğan mı? Her zaman diyorum, yine söyleyeceğim. Neoliberalizm sebep, AK Parti sonuçtur.
Türk ekonomisi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da serbest piyasa ekonomisi kurallarına uygun şekilde yoluna devam edecektir.
Yani Türkiye'nin önündeki sorun sadece Erdoğan yönetimi değildir. Erdoğan'la birlikte devam eden neoliberal düzendir. Öyle ki Erdoğan'ı eleştirmeden ufuk açıcı tek tartışma yapamaz hale geldik. Halbuki problem daha derinlerde yatıyor. Tarih yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen. Türk ekonomi literatürüne yeni bir kavram girdi. Neoliberalizm. Süleyman Demirel Başbakan, Turgut Özal Başbakan Müsteşarıydı. Yeni sistem ekonomiye, siyasal ve toplumsal hayata nüfuz etmeye başladı. dokuz ay sonra da yirmi dört Ocak kararlarının uygulanabilmesinin sopası olan on iki Eylül askeri darbesi gerçekleşti. Ardından devletin ekonomiye müdahalesi engellendi. İktisadi payı küçültüldü. Yabancı sermayeye kapılar sonuna kadar açıldı. Döviz kazancı sağlamayan özel şirketlere bile dövizle borçlanma yetkisi verildi. Fiyat kontrol sınırlamaları kaldırıldı. Serbest piyasa uygulamasına geçildi. Ülke dövize boğuldu. Bu beraberinde dış borç getirdi. Dış borç arttı, özelleştirme, yabancılaştırma yapıldı. Yetmeyince daha da borçlanıldı. Ve ortaya borcu borçla ödeme ekonomisi çıktı. Türkiye artık vahşi kapitalizmin mutlak egemenliğine boyun eğdirilmişti. Başka deyişle şu anki ekonomik kriz kırk bir yıllık neoliberal düzenin bir sonucu. Söz konusu düzen Özal'la başladı, Çiller'le devam etti. Erdoğan'la da tamamlandı, tıkandı. Sonunda da dibi gördü. Çünkü yirmi yıllık AK Parti iktidarı daha çok özelleştirdi, daha çok yabancılaştırdı. Ülke daha çok borçlandırıldı.
Ordunun Havelsan'ına, Roketsan'ına, Aselsan'ına el koyarsanız, satarsanız fitil fitil burnunuzdan getiririm. Fitil fitil burnunuzdan getiririm.
Gelelim günümüzdeki AK Parti ve Erdoğan üzerinden yapılan ekonomi tartışmalarına. Bu aşamada muhalefet kusurlu. Erdoğan'ın hatalarını anlatmaktan doğru düzgün kendilerini topluma anlatamıyorlar. Yoksulluğun ortadan kaldırılması için ne yapılması gerektiğini tartışmıyorlar. Dahası bugün içinde bulunduğumuz krizin sebebi olan neoliberal sistemi hiçbir şekilde eleştirmiyorlar. Tam tersi, aynı düzeni Erdoğan'sız sürdürme izlenimi veriyorlar. Son kırk bir yılda dokuz büyük kriz yaşadık ve her seferinde ilk kez oluyormuş gibi davrandık. Önce Özal'a öfkelendik, sonra Çiller'e kızdık. Şimdi de Erdoğan'a sitem ediyoruz. Peki ya sonra?
Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayıp farklı sonuçlar bekliyoruz. Kapitalist sistemlerin işleyişi değişmez. Temelinde finansal istikrarsızlık ve finansal kriz hep bulunur. Sadece para ve mali politikalar üzerine yoğunlaşmak tartışmayı eksik kılar. Ekonominin bir bütün olduğunu unutmamak gerekir. Çözüm belli. Derhal neoliberal düzenin dışına çıkılmalı. Karma ekonomi modeline dönülmeli. Ekonomik alanda hem özel hem de kamu kesimi bulunmalı. Bu esası dikkate alan siyaset iktidar da olur, Türkiye'yi yeniden ayağa da kaldırır.